Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Mandy'yi geliştireceğiz. Ama ilk önce bir sushi'mizi açalım. Evet, bir acı geliyor. Acı. Evet, hangisi geliyor? Pam. Ve bugün sizlerle birlikte önceden oyun oynamıştım ama şimdi size JAE-YONG'u açacağız. Ve yeni karakterimiz hayırlı uğurlu olsun. JAE-YONG. Kırmızı açıyoruz. Buradan da Gale gibidir. Gale'ımızı alalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün her zamanki gibi Car Parking'de arabamı
Evet.
ondan sonra salı günü bir video daha çekeceğim.
Evet. Hemen oyunumuza girip başlayabiliriz. Evet, JAE-YONG hemen başladık ama çok da iyi vuruyormuş JAE-YONG. Herhalde can basıyor bunun ultisi de. Emojiler niye kapalı ya? Aç. Hemen aldık. Göremiyorum burada diyecektim. Gördüm burada bir Tara. Tara'yı hemen öldürdük. Burada biri var. Biri. Evet, canımı da bastım. Evet, öldürdüm. Biri kaçtı. Biri. Neredesin Beri? Ha, Beri burada. O Beri'yi Hank öldürdü. Hank gel bakayım sen buraya. Evet, Hank'i de öldürdük. Az canlı bir Colette. Gel bakayım buraya. Colette gel bakayım buraya. Evet. Hemen birinci yoldaki ilk maçımızda. Evet, tekrar oyun yapalım. Tekrardan oynayalım.
Evet. Şimdi alalım. Oo, çok da iyi aldık. Bir bunu 5 rütbe yapana kadar oynayacağız. Kısıtlı sürem var. Evet. Bastırıyoruz. Hop. Mr. P gel bakayım buraya. Kaka 1-2 ne oğlum? Hesaplaşma. Evet, neredesin? Neredesin? Sen kimsin? Oo, burada yükler var. Hemen alalım onları. Beleş yükler. Aha. Gel bakayım buraya Tara. Ben hızlı koşucuyum. Yes. Bir oyundan çıkalım. Görevlerimize bakalım. Oo, hemen Star Hediyesi. Süper Ender geliyor. İki maçtan da sonra Sushi geliyor ama bunu da açalım. Burada 100 kredi Gale için. Hemen oynayalım. Evet. JAE-YONG'la çok iyi oynuyorum aslında. O kadar iyi değil. Aman hemen karaktere de alıştık. İki tane süperi var herhalde. Biri hızlanma, biri de koşma. Her bir şey attığımızda bu hızlanıyor. Ya JAE-YONG. İnternet gitti deme bana ya. Evet, Nita var burada. Hemen bas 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 bas.
İnternetten gittin ya. Evet. Ben bir çıkayım da interneti kontrol edeyim. Evet, geldim. İnterneti kontrol ettim. Herhalde internet kendine geldi şu anlık. Oo, ortada da olduk. Hemen yanım altımızda Grom var. Ya bakayım da Grom diyeceğim de benim ekran oldu. Evet, internet kendine gelmiş. Al bakayım buraya Grom. Haha. Evet. Çok da görevimiz yokmuş. Olsaydı iyi olurdu. Öldüm ya. Evet. Bir görevimiz daha tamamlandı. Ama biz oynayacağız. Çok kupa kasacağız. Evet, kutularımızı kırıyoruz. Burada bir Frank var. Frank. Frank ama ultisi var. Tamam, hızlı kullan, hızlı kullan, hızlı kullan. Gel sen buraya bakayım Frank. Ah. Canım basmayı unuttum canım.
JAE-YONG aslında iyi karakter ama ben çözemedim. O Lely Lowry ne alaka ya? Bas canı. Tekrar canı var. Yes. Benim 140, 549 canım var. Ya Maisie yapma ya. Abi şimdi mi gelinir ya? Nasıl? Oha. Yes. Ya. Ben de onun şeyiyle öldüm. Neyse farklı bir harita oynayalım. O 578 kredi. Savaş topu oynayalım bu sefer de. İki tane JAE-YONG var bizim takımda. Oy iyi. Hemen dalıyoruz. Dalın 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 dalın. Tamam aldım. Yapma. Karşımda Sprout. Ya. Aha, aldım ultiyi. Gidiyorum. Biri ölmemiş olsun lütfen. Ölmemiş. Ölmüş ölmüş. Ya. Tamam Rosa'yı hemen aldım. Hemen gol atmamız lazım. Ama Mr. P var ya. Aha. Mr. P'yi geçtik. Can bas. Yes. Gol. Golümüzü attık. 1-0 olduk. Haydi. Aha, aldık topu. Aldım topu, gidiyorum. Gol pozisyonu ve gol. 2-0 kazanıyoruz. Bir tane daha attık. Yıldız oyuncu da benim ha. Ha. Tekrar oyunu seçiniyor. Aha Sushi. 2 oldu. 2 tane acı. Bir tane daha acı geldi. <laughs> Diğer videoda Inferno gelmişti biliyorsunuz ki. Tekrardan acı geliyor. Evet. Uuu, JAE-YONG'a geldi. Benim karaktere geldi. Evet, kupa yolumuzda şeyde geldi. Ne? 200 altın.
Bunun tam şeyi Wasabi Power'ını bilmiyorum tam. Acaba ne? Tam da onu bilmiyorum. Onda da varmış. Oo, bize Hank var. Her hasar aldığında şey vuruyor. Ultisinden vuruyor. O çok şanslı ya. Harbi iyi o. Bas hemen onu. Tamam. Kanka sen al onu. Tamam bana mı verdin? Evet, ona verdim ve gol. Hank var ama ismi Tara nasıl oluyor? <laughs> Evet, bir kez daha savaş topu. Mortis. Hemen can bastık. Çaka. Çaka bas bas. Can bastık. Bibi. Top aldım. Bir vuruş. Yes. Star hediyesi için bir son maç. Oo, hemen aldık. Ve bir trick shot. Ya internet gitti ama gol oldu. Evet. Ender. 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 Ben bunları almayı unutmuşum ya. Şu tamam. Evet, bu videoluk bu kadar. Görüşürüz. Hepinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.